Sırbistan Cumhurbaşkanı Boris Tadiç, savaş suçlusu olarak aranan Goran Hadziç'in yakalandığını doğruladı. Tadiç yakalama konusunda geç kalınmasını da El Kaide lideri Usame Bin Ladin olayına benzetti.
Case about Osama bin Laden.
Usame Bin Ladin'in yakalanması gibi. Bu konuda yapılan çalışma çok zordu ve çok uzun sürdü.
Work on that issue was very long and very hard, almost one decade.
Neredeyse 10 yıl zaman aldı.
And at the end of the day, that was
Günün sonunda verimli ve kazançlı bir iş yapıldı.
fruitful, that was very efficient.
Bu da aynı onun gibi.
That is the same situation.
Çok sıkı ve sistematik çalışıyorduk.
We've been working very hard. We've been
Günün sonunda da işimizi bitirdik.
at the end of the day, we finished.
Hadziç'in yakalanması sonrası Belgrad sokaklarında farklı tepkiler vardı. Bunun hayatımızda herhangi bir değişikliğe yol açacağını sanmıyorum. Fakat onun yakalanması önemli bir olay.
Nisam zato, ja sam isto otuda iz Hrvatske.
Ben de Hırvatistan'dan geliyorum.
Da samo Srbiju neko stavlja
Bütün bu konularla ilgili sadece Sırbistan'ı suçlamanın haklı bir davranış olmadığını düşünüyorum.
Da to nije u redu.